Herkese merhaba, yeni bir video ile sizinleyim. Bugünkü videomda yüz kontürleme ve highlight üzerinde duracağım. Son zamanlarda daha sık burnumu nasıl daha küçük gösterebilirim, hiç elmacık kemiğim yok, nasıl ön plana çıkartırım gibi sorularla daha sık karşılaşmaya başladım.
Son
Neden? Çünkü mezuniyet zamanı geldi, işte düğün zamanı geldi, gelin makyajı zamanı geldi. Dolayısıyla daha çok makyaja ve kendi güzelliğimizi daha çok ön plana çıkartmaya başladık.
Aslında
Çok popüler ve bilindik bir yöntem. Uygulama sırasında sadece birkaç noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında yapımı tabii ki de kolay uygulamalardan biri. Bu günlük rutin olarak yapılabilecek bir uygulama değil.
biri.
Biraz daha özel günler için deneyebileceğiniz ve etkili bir sonuç alabileceğiniz bir yöntemdir diyebilirim. Her gün bu şekilde uygulama yapmak hem cildinizi yorabilir hem de ekstra zamanınızı ayırmanızı gerektirebilir. O yüzden özel günlerde tercih etmeniz eminim sizin için çok daha doğru olacaktır. Aynı zamanda video sırasında kullandığım tüm ürünleri aşağıya açıklamalar kısmına yazmış olacağım.
Aynı
Oradan da tekrar inceleyebilirsiniz. Hazırsanız uygulamanın nasıl yapıldığına başlıyorum. İlk olarak highlight'a başlayacağım. Daha çok ön plana çıkartmak istediğim, daha aydınlık görünmek istediğim yerleri paletimdeki en açık renkle, şu rengi kullanarak, W10 bunun rengi, bu rengi kullanarak daha ön plana çıkartıp belirlemiş oluyorum. Göz altlarımdan itibaren, hani çok diyoruz ya V şeklinde uygulayıp ondan sonra da atın. Evet, o V'nin ilk adımını yapmış oluyorum. Hatta biraz şöyle burun kenarlarına da gelebilir. Çünkü burada direkt karanlık, keskin bir çizgi olmasını istemeyiz. Bu şekilde. Elmacık kemiğimin hemen üst kısmını yapıyorum. Ürünü uygularken çok kalın bir şekilde uygulamamaya özen gösterin. Aksi takdirde dağıtırken problem yaşayabilirsiniz veya kalın olduğu için yarım saat sonra veya bir saat sonra yüzünüze parçalanması da daha kolay olur. O yüzden mümkün olduğunca en ince ürünle daha yüksek sonuç almaya çalışın. Bu şekilde. Saç diplerime gelmeden biraz daha ön kısımla aydınlık bırakıyorum. Sıra çenemde. Çenemin orta kısmından itibaren yine highlight yapmaya başlayacağım. Bunu biraz daha uzatıp yüzümü daha boyutlu göstermek adına daha yan kısımlara doğru da aydınlığı devam ettireceğim. Ağzın üst kısmına yapmış olduğunuz highlight etkisi dudaklarınızın biraz daha ön plana çıkmasına yardımcı olur. Ki benim de gölgeleme işlemlerinde en sık yaptığım highlight bölgesidir. Yine şuraya az bir miktar ışık ekliyorum.
Highlight işlemim bitti. Şimdi sıra geldi boyutlandırmaya, kontürlemeye. Onun için de koyu renkli paletimden yardım alacağım. Şuradaki butonun adı NC42. Benden oldukça bir 7-8 ton kadar koyu bir tondur. Bununla beraber karanlık bölgede bırakmak istediğim yerlere uygulamayı gerçekleştireceğim. Bu tarz koyu renklerle çalışırken dikkat etmeniz gereken nokta çok fazla uygulamamak. Çok fazla uygulayıp kendi ten rengimi koyultmaya yönelmeden eşit bir şekilde ikisini blend ettiğimde, karıştırdığımda tamamen eşit ve kendi cilt tonumu yakalayacak şekilde uygulamaya dikkat etmek gerekiyor. Açık renkte o kadar büyük problem olmuyor çünkü her şekilde destekleyebiliyorsunuz ama koyu rengi açmak veya eşitlemek biraz daha zor olduğu için bunu kullanırken biraz daha temkinli olmakta fayda var. Yine aynı şekilde yüzümün boşluk olan kısımlarına, yani bu sefer elmacık kemiklerimin alt kısımlarına biraz daha form vermesi anlamında koyu rengi uygulamaya başlıyorum. Şimdi burnumun yan kısımlarına yapıyorum ki biraz daha küçük ve şekilde gözüksün. Bunu biraz kaş altlarıma da devam ettiriyorum. Oradaki bütünlüğü korumak adına. Uç kısımlarını biraz karanlıkta bırakmam burnumun daha kalkık görünmesine yardımcı olur. Daha şöyle bir çizgi çekip şuradaki ışığın kesilmesini ve burnumun uç kısmının daha kalkık, daha dik gözükmesine yardımcı olacak. Şimdi saç diplerime geliyorum. Buradaki bir parmak kadar boşluk bıraktığım kısma koyu renk kontür rengimi uygulayacağım. Yüzümü daha dar göstermek için çenemin alt kısmından itibaren highlight uyguladığım yere ince bir şekilde kontürleyeceğim. Bu şekilde yüzümü daha ince ve dar göstermiş olacağım. Yine highlight yaptığım yerin hemen alt kısmından, hatta birazcık üstünden ince bir şekilde uyguluyorum. Çenemi daha da belirginleştirmek istiyorum. Şuraya ufacık bir çizgi. Highlighter'ımın ve kontürümün uygulamasını bu şekilde yaptım. Şimdi sıra geldi esas temel mesele olan karıştırma işlemine. Düz bir fırçadan yardım alacağım. MAC'in 190 numaralı fırçası benim eşit bir şekilde dağıtmama oldukça yardımcı olacak. Saç diplerimden itibaren yedirerek dağıtma işlemine başlıyorum.
Kontür yaptığım yerleri biraz daha desteklemesi için The Balm'ın Bahama Mama bronzer pudrasını kullanacağım. Bununla yine az önce karanlık bölgede bıraktığım yerleri biraz daha ön plana çıkartma niyetindeyim. Şimdi sıra highlight'a. Bunun için Mary Lou The Balm'ın highlighter'ını kullanacağım. Yine az önce açık renkle ön plana çıkartmak istediğim bölgeleri bu sefer toz olan highlighter'ımla tekrar üzerinden geçeceğim. Şimdi sıra allığımda. Allığı yine kontür yaptığım yerle highlight yaptığım bölgenin tam ortasına uygulayacağım. Pembe tonlarında içerisine biraz parlaklık olan bir allıktan yardım alıyorum. Kontürleme işlemim bitti. Çok hızlı, basit bir makyajla hemen bu bakışı tamamlamak istiyorum. Makyajım bitti. Kontürleme ve highlight uygulamam bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben neredeyim? Aynı zamanda Twitter ve Instagram'dayım. Kullanıcı adım ise narinkadife. Oralarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.